Evet, tekrar merhabalar. Ee, bugün yine bir vitiligo uygulamamızla e, birlikteyiz. Beyefendinin e, ellerinde, dudak kenarında ve alnında var. Ne kadar zamandır var vitiligo?
beş altı senedir.
beş altı sene önce oldu. Çoğalma oldu mu yoksa sabit bu şekilde mi?
Oldu.
Çoğalma oldu ama yine çok fazla değil. Nereden geliyordunuz?
Türkmenistan'dan.
Türkmenistan'dan hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Şimdi e, lokal olarak zaten bölgeleri uyuşturduk. Şöyle yakından gösterelim. Ufak bir bölgede yapalım. Aradaki farkı görmeniz için. Kullanılan boyalar kök hücre boyasıdır. Asla dövme boyası değildir. Onu belirtmek istiyorum. Deniz Hanım, bir kuru peçete alabilir miyim? Evet, ya da pamuk alayım. Hı. Bu şekilde bakın. üç ton daha koyu yapıyoruz. Çünkü renk açılıyor. Tutmuş hali böyle. Yaz dönemi ya da kış dönemi olması çok büyük fark etmiyor bizim için. Sadece ilk bir hafta vitiligo'da direkt güneş ışığından korumak yeterli. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Ee, Ankara'dan tekrar İzmir'e taşındım. Ee, iki ayda bir, ayda bir Ankara'ya gidiyorum. Bu arada önümüzdeki hafta e, hastalarıma duyurmak için söylüyorum. Pazartesi, çarşamba ve perşembe, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe günü Ankara'da olacağım. Onun dışında devamlı olarak İzmir'deyim. Tekrar söylüyorum, bu işlemin hiçbir zararı yok. Bir şey hissediyor musunuz? Ağrı, acı?
Yok.
Evet. Şöyle yakından bakın. Şu anda yüzde altmışı kapandı. Şöyle gösterelim. Daha devam edeceğim. Aralarda var ama görmeniz açısından. Evet, e, yeni bir videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.